Şahin, sen de biliyorsun ki ihanet asla affedilmez.
Kardeşim Zerrin senin çocuğunu taşıyor.
Ben seni kaybetmekten çok korkuyorum.
Oğlum, sen kendi babanı nasıl düşmana teslim edeceksin?
Vaziyet alın, ortalık fena karışacak.
İpek'le cidden evlenecek misin?
Benim ne yaşadığımı kimse görmüyor mu?
Uzak Şehir yeni bölümde yine büyük bir ters köşe geliyor. Hikayenin merkezinde bu kez Boran, Alya ve Cihan üçgeni var. Cihan Albora hakimiyeti sarsılırken Alya'nın Cihan'ı korumak için cesurca öne çıkması, onun Cihan'a olan sevgisinin ne kadar derin olduğunu yeniden gösteriyor. Yakın zamanda diziden iki ayrılık yaşanacak. Nadim diziden çıkıyor. Ecmel ise öldü gösterilecek fakat aslında ölmeyecek ve ilerleyen bölümlerde Cihan ile ailesinden intikam için geri dönecek. Ecmel'in geri dönüşü Albora için de büyük kırılmalara sebep olacak. Cihan'ın bu olaylar karşısında vereceği tepki ise artık daha sert. Boran'ı tüm sorunların nedeni olarak görecek ve Alya ile aşkında kararlı adımlar atacak. Boran uyanınca Alya ve Cihan arasındaki bağ kabullenmeyecek. Bu durum iki eski dostu karşı karşıya getirecek. Sezon başında Cihan'ın gördüğü rüyada Boran'ın Alya'yı kaçırması, Cihan'ın bıçakla saldırması aslında gelecek çatışmanın habercisiydi. İlerleyen bölümlerde Boran, Alya ve Cihan'a karşı açık bir savaş başlatacak. Alya ve Cihan birlikte olacaklar fakat ilişkileri sürekli mücadeleyle ilerleyecek. Bu süreçte Sadakat'in tavrı belirleyici olacak. Başlangıçta Alya ve Cihan'a karşı olan Sadakat, Alya'nın yaptığı fedakarlıkları gördükçe tavrını yumuşatıyor. Alya'nın Boran'a böbreğini vermesi, Cihan'ı koruması ve son olarak Sadakat'i kurşunlardan koruması, Sadakat'in duygularını tamamen değiştiriyor. Uzun vadede Sadakat'in Alya'nın yanında durması ve ona sahip çıkması güçlü bir olasılık. Çünkü Boran'ın geçmişte göründüğü kadar masum olmadığı, ailesine ve Alya'ya ihanetleri olduğu ortaya çıkacak. Böylece çoğu karakter Boran'a karşı konumlanacak. Diğer yandan ilerleyen sahnelerde Boran'ı öldürmeye çalışan kişinin Ecmel olduğunun ortaya çıkması, Cihan'ın kendince hüküm vermesine yol açacak. Ancak Cihan, babası Şahin'i ölüme sürüklemek istemediği için bu hesaplaşmanın şekli farklı ilerleyecek. Boran'ın yaşadığı gerçeği artık saklanamayacak. Kaya ve İpek cephesinde ise Kaya evliliği reddedecek. İpek'in daha önce söylediği tehdit gerçeğe dönüşecek ve Kaya ağır bir şekilde vurulacak. Dizide tansiyon her bölüm yüksek kalıyor. Sürekli yeni gelişme ve çatışmalar olduğu için izleyici ekranda tutuluyor. Yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.